Evet, yine günlerden arazi. Biz yine arazideyiz. Şu anda çok büyük bir sahada, Çermik Başarı Ovası'nda. Başarı Ovası'nın çok büyük bir arazi kapasitesi var. Burada çok fazla ekiliş var, yani her taraf ekili. Hiçbir karış yer boş değil. Taşların içine dahi ekiyorlar. Yani taşın içine ne ekiyorlar diyerseniz, taşların içine de pirinç ekiyorlar, çeltik ekiyorlar. Evet, fi ölçümlerimiz devam ediyor. Fi tespitlerimiz. İnşallah kısa zamanda tespitlerimizi bitireceğiz.
Gitti ama.
Nasıl gitti?
Ya valla batırmış da hayvan saldık ha.
E başvurmamış ki.
He.
Başvursaydı
E primi gerçi tarla sahibine aittir, o başvuracak değil.
o zaman
Tarla sahibi kimdir ya?
Ömer. Pir Ömer var ya.
ha. Ya başvurmamışsa bir de biçmemişse sıkıntı yok.
Valla hayvan bırakmışız.
O zaman Bekir abi sıkıntı mı?
Da şey var mı, dosyası var mı?
Valla dosyası var da adam burada değil, Urfa'dadır. La boş ver ya.
E tamam abi, var mı isteğin?
Yo uğurlar olsun.
Görüşürüz.
Evet, tespitlerimiz tüm hızıyla devam ediyor. Dikkat, inek çıkabilir. Evet, günlerden arazi, biz yine arazideyiz. Fi tespitlerimiz devam ediyor. Dağ, taş, dere, tepe demeden devam ediyoruz.
Evet, dağ, taş, dere, tepe demedik. Vurduk kendimizi yollara. Gerçi yol da yok. Tarlalara. Hedefe ulaştık. Evet, hedefimiz burası. Şimdi noktalarımızı alıyoruz ve geri döneceğiz. Bir de bu yolun geri dönmesi var. Bazı arkadaşlar sanki yorulmuş gibi.
<laughs> Sanki.
Evet, devam ediyoruz. Evet, meraklı gözler tarafından izlenmekteyiz. Komşu merhaba. Nasılsın, iyi misin? iki yüz on beşe yirmi iki ne tarafta? Bu tarafa gitti bak. <laughs> Tamam, sağ ol, teşekkür ediyorum. Abi sana uyduk, biz yanlış tarafa gittik. Ha bak şimdi bu tarafa gidin. O tarafın bu tarafın ne tarafa gideceğiz? Hadi söyle. Nereye gidersen git diyor bak şimdi.
Ot yemeye devam ediyor.
<laughs>
Bizi sanki hiç almıyor.
Hadi size afiyet olsun. Evet, bu sene bahar yağışlarının fazla olması nedeniyle buğday başakları gayet güzel.
Hmm. Güzel tutmuş. Olmuş.
Dolu dolu. Taban suyu problemi olan yerlerde hafiften kök çürüklüğü var. Çok uzun olan yerlerde biraz yatma var. Onun dışında bu sene bu civarlarda buğday, arpalarda rekolte beklentisi iyi yani. Beklenenin üzerinde bir rekolte olabilir. Evet, fi parsellerini aramaya devam ediyoruz. Bak burada yol varmış.
Burada yol varmış.
O zaman dönüşte, dönüşte yoldan gideriz.
Ha. He, Bekir yani.
Şimdi var, varmak istediğimiz yer şurada tepede.
Hıdır abi oraya gel.
Evet, buğdaylar çok güzel.
Fazla buğdayları ezmeden yavaş yavaş devam ediyoruz. Burada çok güzel bir başak olmuş. Şu. Şurada bak harika başaklar var. Şu da aynı şekilde dolu dolu. Evet, arazide olmanın faydası bu işte. Bu buğday tarlasında çok iyi bir şey bekliyorum. Rekolte. Evet, beklenenlerin çok daha üzerinde olacak. Yaklaşıyoruz, az kaldı. Bulacağız. Uf, maşallah maşallah.
Boyumuz kadar olmuşlar.
Evet, hedefe az kaldı. Evet, aradığımız parsele geldik ama fiden ziyade karşımıza yabancı ot çıktı. Mercimek çıktı. Bir diğer parsel daha var. O da hemen buna bitişik. Bir de ona bakalım. Orada ne var? Fiden ziyade mercimek çıkmış burada. Ama çok fazla yağış olmasından dolayı
Tüyler ölmüş bak ama var ha.
var. Ama yani sayıyla ancak bulursun. Bizim istediğimiz şekilde bir şey yok. Yoğunluk yok. Daha çok mercimek burası. Şu tarafta biraz yoğunluk gözüküyor. Bakalım. Bu zaten parselin şey tarafı. Bak kenarlarda var. Buralarda biraz olmuş. Bu, gerçi bu alt tarafa ait de olabilir. Alt tarafta çünkü bu fiyle buğday karışık duruyor.
Şimdi parsel sorgulamadan bir daha bakalım. Biz şu anda neredeyiz? Evet, parsel içerisinde fi arıyoruz. Ama bulamıyoruz.
Birden çok. Mercimek.
Evet, mercimek var. Bol miktarda yabancı ot var. Evet, insan boyuna kadar uzanan yabancı otlar burayı basmış. Evet, burası parselin bitimi. Bak, bakın bundan sonrası buğday. Şahane buğday var burada. Şöyle size biraz da böyle manzara göstereyim. Burası Çermik Ovası. Evet, fi diye geldik ama fi'den ziyade mercimek bulduk. Ee, bol miktarda yabancı ot bulduk. Ee, sonuçta vatandaşın e, tespiti yönünde bir talebi olduğu için ister istemez gelmek durumundayız. Yerinde görmek durumundayız. Geldik, gördük. E, noktalarımızı, koordinatlarımızı aldık. E, buna göre notlarımızı da aldık. Arkadaşlarımız durumu değerlendirecekler. Yapılması gereken neyse yapacaklar mutlaka. Yolculuğumuza devam ediyoruz.
Evet, Bezostay olsa gerektir bunun çeşidi. Çok harika bir görüntüsü var şu anda. Bezostay'dır değil mi bu?
Bezozdur bezos.
He, Bezos'tur.
Evet işte.
Rus menşeilidir.
Hmm, Bezos.
Bezostay'dır. İnsanlar kısa olarak Bezos derler. Yatmaya bile başlamış maşallah.
Hayvan gübresi toprağını
Evet. Ne kadar hayvan gübresi attım dedin sen?
Ya senede yirmi rumuk getireyim abi.
Maşallah.
Ben buraya yakın bu tarladır hep buraya getiriyorum. Geçen sene bir de Ferhat boş.
Evet. Evet. Çok güzel. Harika. Afiyet olsun. Dün senin arkadaşların beni yanlış tarafa gönderdi. O yüzden bugün sana sormayı pek düşünmüyorum. Sence doğru parselde miyim ben? Programına güven, bana güvenme dedi.
Bak karşıdaki bak iki seneliktir.
Bir dakika hemen
Çekebiliyorsun orayı.
yaklaştıralım tabii ki bak.
Heh, ne güzel çekti.
Çok güzel gözüküyor.
Eyvallah. Ya.
Ne yaptın sen şimdi buraya?
Ben oraya
Niye böyle güzel oldu onu söyle bana.
zahmet yedim.
Heh.
Zahmet yemeden bir şey olur.
İşte, işte bana bu söz lazım.
Ya.
Ben bu sözün peşindeyim.
Baka, bağa bakarsan bağ olur, bakmasan dağ olur.
Evet.
Bak görüyorsun nasıldır.
Evet.
Fidan gibi.
Maşallah. Çok güzel olmuş. İnşallah e, şu anda şey gözüküyor mu? Salkım gözüküyor mu?
Var. Birer tane vardır.
Çok güzel.
Evet, çok değil de o dolu vurdu. Dolu, o doludan olmasaydı daha fazlaydı.
Hmm.
He.
Yani sonbaharda bir kazan var diyorsun yani.
İnşallah. O, he.
Hadi bakalım. Pestil mi yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Pestil yapıyorum.
E, çağır da gelelim.
İnşallah.
Tamam inşallah.
Allah kısmet ederse.
Allah razı olsun.
Sen.
Kolay gelsin.
Eyvallah abi, sağ olasın. Hoş geldin.
Ne yapıyorsun?
Vallahi ki ot, ot çekiyoruz ha. Çamurdur.
Ha, çamurdur. Yoksa çapayla yapacaksın.
Biraz yapalım. Çamurdur diye dedim de çekelim biraz, belki kurur diye.
Hmm.
Çay içiyorsan çayımız var.
Sağ ol, teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Sağ olasın hocam. Teşekkür ederim.
Bismillahirrahmanirrahim. Ya bunun bitme zamanı geliyor ha.
Gelmiş gelmiş.
Daha kaç gün sonra daha saralsın tamam.
Bu tamamdır abi.
Neyle biçiyorsunuz bunu? Tırpanla mı?
Ya tırpanla geçen sene biçtim. Geçen sene bu arpanın yeri kompledi.
Ha, tırpanla mı biçiyorsun, traktörün arkasına mercimek bıçağı mı takıyorsun?
O da oluyor. Trak, tırpanla da bütün bu sene dolu yere yapıştırmış bunu hep tırpanla biçeceğiz.
Hmm. Bunu örken mi yapıyorsunuz, kurutuyor musunuz?
Kurutuyoruz, örken yapıyoruz.
Örken de yapıyorsunuz yani.
Yapıyoruz ha.
Hmm. Şeyi düşündünüz mü hiç? Balya yapmayı. Yapılıyor mu burada?
Burada makine yok. Biz normal el balyası yapıyoruz.
Normal el balyası nasıl oluyor?
Ya böyle biçiyoruz, sarıyoruz abi.
Ha, kendi elinize sarıyorsunuz.
Heh, evet, evet.
Hmm. Balya makinesi sanki şeyde var, bu hazin tarafında.
Olabilir.
Çünkü orada birisinin fiyini ölçtük biz.
Evet.
iki yüz dönüm ekmiş.
Evet.
Fiyi var, yoncası var.
Evet.
Dedi ben balya yapıyorum. Çok rahat, çok temiz. Öyle olsa daha kolaydır yani. Hem iş, iş de rahat olur.
Tabii.
Yığması, indirmesi, bindirmesi, getirmesi, götürmesi her şeyle rahat olur.
Evet, evet. Evet.
Bereketli olsun inşallah.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Evet. Meşhur oldu. <laughs> Evet. Yeni bir parsele geldik. Mühendisimiz Sevgi Hanım iş başında. Evet, kendisi göreve daha bir hafta on gün oldu başlayalı. Ama neredeyse <laughs> Çermin arazilerin yarısını dolaştı. Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi fi ölçümüne devam ediyoruz.
Evet, parsele geldik. Şimdi uygulamamız gözüküyor mu?
Parsele geldik şu an.
Bir saniye. Yansımadan dolayı çok fazla belli olmuyor. Şimdi bu kullandığımız programla buradan noktalar alıp tablomuza işleyeceğiz. Sonrasında e, kuruma gidip kurumda bunun hangi parsel olduğunu ve kaç dönüm olduğunu ortaya çıkaracağız. Evet. Vatandaş sebzelerine dikmiş ve damla, damlama sistemini komple döşemiş. Bu şekilde çok daha rahat oluyor. Çok daha kolay oluyor. Karık açmaya dahi gerek kalmıyor bak. Artık insanlar işin kolayını öğrenmişler. Olduğu gibi toprağa dikiyor.
Evet.
Sonra damlama sistemini kuruyor. Bitti gitti.
Rahat.
Kabaklar çiçekte. Bak kabak, kabak çiçeği dolması yedin mi hiç?
Ama duymuştum dolması yapılıyor.
Çok harikadır. Maşallah.
Duymuşta. Maşallah. Yeşil soğan da.
Araziye gelirken cebine bir somun ekmek koy. Yeter. Gerisini arazide toplarsın. İçine koyacağım malzemeyi.
O kadar ağaç çok kimse buraya gelmesine kimse buraya gelmiyor diyor. Korkudan diyor cin min var.
Allah Allah.
Vallahi çok değişik bir yer diyor. Kalabalık gündüz buraya gelemiyor diyor korkudan. Buraya bir orman gibi bir şeydi.
Ha, çok fazla ağaç olunca ağaçların arasında karanlık oluyor.
Ne korkun buraya gelmesin. Gündüz daha da gelir.
Evet. Mihmandarımızın anlattığına göre buralar iki yüz yıl, üç yüz yıl önce çok büyük bir ağaçlık, ormanlıkmış. İnsanlar buraya gündüz girmeye dahi korkuyormuş. Yani o kadar sık ağaç varmış ki. Ama zamanla işte tarla açmak için buraları kesmişler. Kimi işte ağaçların kimisi bakımsızlıktan kurumuş. Ve burası biraz daha artık viraneliğe dönmüş. Şu an görüntü itibariyle. Evet, size bir nar çiçeği göstereyim. Narlar şu anda çiçekte.
Gel su gel.
Su nasıl?
Süper.
Tadı çok güzel. Buz gibi.
Yumuşak bir tadı var.
Aynen tadı bir de suyu da buz gibi.
Buranın ismi Bekir abi Kekez.
Nasıl?
Bunun çeşmenin ismi Kekez Kekez.
Sert değil böyle, insanı rahatsız etmiyor. Bazı suyu içtiği zaman insanın mesela karnını dahi ağrıtır.
Tarlayı açtılar he.
Evet, bu, bu iri taşlar ve şu taraftaki iri taşlar komple bu araziden çıkarılmış. Yani burası arazi yapmak için içindeki iri taşlar çıkarılmış. Evet, arazi yapmışlar ama yani şu anda o kadar emek çekmek, çekmiş olmalarına rağmen yani bakmamışlar. Yani emeklerini kurtarmamış bence. Boşuna zahmet çekmişler diyebilirim kendi adıma. Evet. Yürüdük ha yürüdük, yürüdük ha yürüdük, yürüdük ha yürüdük. Yine yürüyoruz.
Aynen hızımızı alamadık.
He. Kendimizi tutamıyoruz artık. Bundan sonra biz sürekli yürüyeceğiz.